Herkese merhabalar. Bugün yine piyasaların nabzını tutuyoruz. Şöyle bir soruyla başlayalım mı? Altın fiyatları adeta hani roket gibi fırlarken ev fiyatları nasıl oluyor da yerinde sayıyor, hatta reel olarak bakınca düşüyor.
Evet, ilginç bir soru ve gerçekten de son dönemde piyasalarda tam olarak bunu görüyoruz. Yani hem küresel hem de bizim kendi iç piyasalarımızda oldukça zıt yönlü hareketler var.
Aynen öyle. Herkesin de aklında galiba şu var, piyasalar nereye gidiyor? Bu tablo bizim cebimizi yani birikimlerimizi nasıl etkileyecek?
İşte bugün biraz bu karmaşık resmi netleştirmeye çalışalım diyorum. Özellikle şu altına hücum meselesi, konut piyasasındaki o şaşırtıcı durgunluk ve tabii Borsa İstanbul'daki son durum. Gelin bunlara bir bakalım.
Harika. O zaman altınla başlayalım hemen. Sanki tarihi bir talep var gibi, değil mi? Ons altın 4300 doları geçmiş, gram altın 6000 TL'nin üzerinde.
İnanılmaz rakamlar gerçekten.
Kulağımıza şeyler geliyor. Banka şubelerinde bile bir panik havası, altın treni kaçıyor mu acaba diye bir telaş varmış.
Var, evet, kesinlikle var. Şöyle söyleyeyim, bu sert yükselişin arkasında aslında birkaç tane temel neden var. Birincisi küresel taraf, işte ABD-Çin gerginliği yeniden tırmanıyor gibi, bir de Amerikan Merkez Bankası yani Fed faiz indirebilir beklentisi.
Hı hı. Güvenli liman yani.
Aynen öyle, altını güvenli liman olarak öne çıkarıyor. Bir de yurt içine bakınca hem vadesi dolan mevduattan çıkan paranın bir kısmı hem de doğrudan fiziki talep yani yastık altı dediğimiz bayağı güçlü bir talep var.
Peki bu kadar hızlı yükseldi. Bir düzeltme, hani bir geri çekilme riski yok mu?
Olmaz mı? Tabii ki var. İşte onu unutmamak lazım. Bu kadar hızlı, bu kadar keskin bir çıkıştan sonra bir kar satışı, yani teknik dilde düzeltme dediğimiz şey her zaman masada. O yüzden yeni alım yapacaklar için belki marjlar biraz daraldı diyebiliriz. Biraz daha dikkatli olmakta fayda var sanki.
Anladım. Elinde olan ne yapsın peki?
Ha, elinde olanlar için durum farklı. Mevcut ortam, yani bu küresel belirsizlikler falan aslında pozisyonu korumayı, yani altını tutmayı destekliyor gibi görünüyor. Hatta şeyler konuşuluyor, uzun vadede ons için 5000 dolar gibi hedefler bile telaffuz edilmeye başlandı.
5000 dolar mı? Vay canına. Peki bu sürdürülebilir mi? Yani bu bir köpük mü şişiyor yoksa artık yeni normalimiz bu mu olacak altın için?
İşte o dediğiniz gibi milyon dolarlık soru. Kısa vadede düzeltmeler olabilir, yani geri çekilmeler yaşanabilir. Ama küresel belirsizlikler devam ederse, merkez bankaları para politikalarını gevşetirse altına ilgi muhtemelen devam eder. Ama tabii 5000 dolar gibi rakamlar için Belki daha farklı, daha köklü değişimler veya ne bileyim daha derin kriz senaryoları gerekebilir. Onu zaman gösterecek.
Anladım. Altın cephesi böyle hareketliyken tam tersi bir durum konut piyasasında var. Altın uçuyor, ev fiyatları reel olarak yani enflasyonu düşünce düşüyor. Merkez Bankası verileri de bunu söylüyor zaten.
Evet.
Ama işin garibi satışlar tamam yavaşlamış ama yine de artmaya devam ediyor. Bu nasıl oluyor? Paradoks gibi biraz.
Gerçekten ilk bakışta kafa karıştırıcı bir durum, haklısınız. Burada birkaç faktör aynı anda devrede gibi duruyor. Birincisi, anladığımız kadarıyla acil paraya sıkışan bazı ev sahipleri var. Onlar da piyasa koşulları malum, biraz indirim yaparak satıyorlar.
Fırsat satışı yani.
Aynen, bir nevi fırsat satışı. Nakdi olanlar da belki de tam da bu altındaki yükselişten para kazananlar mesela bu düşen fiyatları cazip bulup alım yapıyor olabilir. Bu birincisi.
Tamam.
İkincisi ve bu da bence önemli, Türk vatandaşlarının yurt dışından konut alımında ciddi bir artış var. Hani Avrupa'daki o Golden Visa dedikleri programlar var ya, yatırım yapana oturum izni veren.
Evet, biliyorum.
İşte onlar, bir de TL'nin mevcut durumu, yurt içindeki kiralama işlerindeki zorluklar falan derken insanlar yurt dışı alternatiflerine bakıyor bayağı. Bu da iç piyasadaki talebin bir kısmını çekiyor olabilir.
İlginç. Yani bir yanda sıkışan satıyor, diğer yanda parası olan veya yurt dışına bakan alıyor. Peki gelelim borsaya. Borsa İstanbul'da hava nasıl? Orası da bir garip yükseliyor gibi oluyor, sonra hop satış geliyor, dalgalı bir seyir var.
Borsa İstanbul tarafında evet, net bir yönden bahsetmek zor şu sıralar. Bir belirsizlik hakim. Yükseliş denemeleri oluyor ama kalıcı olamıyor pek. Hemen kar satışları geliyor. Mesela geçenlerde Şişecam'la ilgili bir haber vardı. O biraz piyasayı genel olarak aşağı çekti.
Hı hı.
Sektörlere bakınca bankacılık hisseleri biraz daha iyi duruyor sanki, pozitif ayrışıyor ama sanayi tarafı daha zayıf kalıyor. Bir de Petkim'de sert bir düşüş oldu. Onun nedeni tam netleşmedi henüz. Genel olarak borsa sanki temel ekonomik göstergelerden ziyade daha çok iç gündemdeki başka şeylere, yatırımcı psikolojisine daha duyarlı şu aralar.
Teknik olarak nerelere dikkat etmek lazım peki?
Teknik olarak bakarsak 9900-1100 puan bandı önemli bir destek bölgesi gibi görünüyor. Yani buraların altına inmemesi önemli.
Yurt dışı borsalar Fed beklentileriyle falan genelde iyi gidiyor. Ama bizdeki bu ayrışma, bu yorgunluk neden kaynaklanıyor sizce? Yatırımcı neden bu kadar tedirgin?
O ayrışma gerçekten dikkat çekici. Doğru söylüyorsunuz. Bizde tabii enflasyonun yüksekliği, faizlerin durumu, jeopolitik riskler, iç siyasi gündem. Yani birçok faktör üst üste binince yatırımcı biraz daha temkinli oluyor. Bir bekle gör havasına giriyor. Bu da piyasada yorgunluğa, dediğiniz gibi zaman zaman sert dalgalanmalara yol açabiliyor maalesef.
Anlıyorum.
Tam da bu ortamda şimdi bütün gözler önümüzdeki hafta Merkez Bankası'nda olacak. Para Politikası Kurulu toplanıyor, faiz kararı açıklanacak. Piyasa katılımcıları anketi diye bir şey var. Oraya bakınca 150 baz puan, yani %1,5'luk bir indirim beklentisi ağırlıkta gibi.
Evet, o anket önemli bir gösterge ve karar gerçekten kritik olacak piyasalar için. Şimdi şöyle bir durum var. Enflasyon hala yüksek, hatta beklentilerin üzerinde geldi son veri. Böyle bir ortamda faiz indirimi beklentisi olması, evet, ilk bakışta biraz çelişkili duruyor ama madalyonun öbür yüzü de var.
Biraz garip, değil mi?
Yüksek faizler ekonomiyi, şirketleri yavaşlatıyor. Büyümeyi desteklemek lazım argümanı da güçlü. İşte Merkez Bankası bu hassas dengeyi nasıl kuracak? Vereceği karar kadar karar metnindeki mesajlar, yani o satır araları da çok önemli olacak. Piyasalar ona göre yön bulacak kısa vadede.
Peki diyelim ki indirim geldi. Olası bir faiz indirimi kararı piyasaları nasıl etkiler sizce? Yani altın ne olur, döviz ne olur, borsa nasıl tepki verir?
Şimdi genel kural olarak faiz indirimi TL'yi biraz zayıflatma potansiyeli taşır. Bu da genellikle döviz kurları ve altına yukarı yönlü bir baskı yapar. Borsa için ise durum biraz daha karışık. Yani bir yandan düşük faiz şirketlerin borçlanma maliyetini azaltır, bu iyi bir şey. Ama diğer yandan kur ve enflasyon endişeleri artarsa bu da borsayı olumsuz etkileyebilir.
Yani sektöre göre de değişir diyorsunuz.
Kesinlikle. Bankacılık sektörü farklı tepki verebilir, sanayi sektörü farklı. Kararın ne kadar olacağı, yani 150 baz puan mı olur, daha mı az olur, daha mı çok olur ve tabii yanında verecek mesajlar, bunların hepsi belirleyici olacak.
Anlaşıldı. Şöyle bir toparlarsak gerçekten çok hareketli, hatta biraz kafa karıştırıcı, farklı yönlere giden bir piyasa tablosu var önümüzde. Altın rekordan rekora koşuyor, konut reel olarak değer kaybediyor, borsa ise bir aşağı bir yukarı yön alıyor. Küresel faktörler, yerel dinamikler hepsi iç içe geçmiş durumda.
Tam olarak özetlediniz durumu. İşte bu dönemlerde sadece rakamlara bakmak yetmiyor. O rakamların arkasındaki hikayeyi, yani nedenlerini, dinamiklerini, yatırımcıların nasıl davrandığını anlamak çok daha önemli hale geliyor. Bilgili olmak, yani ne olup bittiğini takip etmek ve farklı senaryolara hazırlıklı olmak sanırım bu belirsizlik zamanlarındaki en iyi strateji.
Peki bu kadar farklı sinyal varken piyasada, hani dinleyicilerimiz adına sorayım, sizin kişisel olarak bir stratejiniz olsa ne olurdu?
Heh, o konuya gelince hemen bir şapkamızı çıkarıp şunu netleştirelim. Burada konuştuklarımız, yaptığımız analizler kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Bizim amacımız sadece bilgi vermek, mevcut durumu anlamanıza yardımcı olmak.
Elbette altını çizelim.
Aynen. Herkesin kendi risk algısı farklıdır, finansal durumu, hedefleri farklıdır. O yüzden kararları herkesin kendi araştırmasıyla, kendi koşullarına göre vermesi en doğrusu. Biz sadece bir pencere açmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkürler bu değerli analizler ve uyarılar için. Peki sevgili dinleyiciler, siz ne düşünüyorsunuz bu hareketli piyasalar hakkında? Sizin stratejiniz ne yönde? Lütfen görüşlerinizi, sorularınızı yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Eğer bu sohbeti faydalı bulduysanız kanalımıza abone olmayı ve belki arkadaşlarınızla, çevrenizle paylaşmayı da ihmal etmeyin.
Evet, haftaya Merkez Bankası kararının ardından piyasaların buna nasıl tepki verdiğini, önümüzdeki dönemde bizi nelerin bekleyebileceğini daha detaylı konuşuruz. O zamana kadar kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.